Kardeşim yürüyün bakayım. Yürü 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 yürü.
Yazılı olmayan kurallardan mı bu yenge?
Kısa var kısa.
Spoiler gelmesin.
Yürü yürü. Yürü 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 yürü.
Atla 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 atla.
Hiç canı bir öldü.
Atlamayan top.
Kısa vardı kısa arkada.
Arkadaşlar.
Abi başla tuşuna bastığına göre benim dokunulmazlığım başladı.
Evet.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Ah.
Vela bana hesabını verecekmiş kendine. Bu kadar.
Oğlum onun için girersin.
E-sporcu hesabı.
Ya bu aynı.
Herkes aldı değil mi troll silah?
Aldık.
Abi bu iş.
Boncuk silahı aldım ben boncuk.
Birinde pompalı var. Niye herkeste farklı silah var bu arada? Hı?
MP7 ben size arkadaşlar o MP7'lere kaç para harcadım?
Nasıl ya?
Birer haftalık attım hepinize.
Bende 9 gün yazıyor.
Yanmıştır.
Ya yalan söyleme yenge.
Benimki 150 gün oldu yana yana.
Aa, yanınca şey mi veriyor?
Günü artıyor.
Tüh, yalanım ortaya çıktı. Bir kere yandı benimki.
<laughs>
<laughs> Dedim ya hiç yanmadan artı bassın diye.
<laughs>
Keşke demeseydim.
Küçük pembe yalanlar.
Evet. <chuckles>
Beyaz yalanlar pardon.
Pembe de olur.
Oğlum bu nasıl silah lan? Hıyar gibi çekiyor silah.
Bomba bölgelerini koru.
Keser gibi tutuyor da elinde.
Hadi bakayım ben basmışım B yolundan.
Ne bir yolu bastım gel.
Ben de ortadan.
Az kalsın bombayı fırlattım ya.
C5 var.
Karşı takım şok. Var bir tane.
Balkon var.
Evet. <laughs> Süper bir başlangıç. Bunu da beklemiyordum.
Ekmek.
B'ye mi gittiler?
Oğlum ekmeğe niye koydun? Ekmek kurabiye çarpılacağım bak ha.
Tükürdü adam suratıma ya. İkinci kırmızı. Yenge önüne geliyor.
Neler gibi baba be.
Bak şimdi bak bak.
Şöyle silahımız olmadı beni abi.
Adama sık lan şu.
<laughs>
Evet arkadaşlar herkeste MP7 var.
İkinci mid var.
Aman yarabbi.
Ama kol da gerekiyor böyle bir silah kullanmak için.
Ben bununla uzaktaki adamı nasıl vuracağım?
Hasarı 0.5 galiba.
Ribi baba oyuncu.
Bir can böyle bir can.
B.
3 kişi vurmuş.
Helal olsun lan MP7 için de o.
Halal olsun dayı oğlu.
Güzelmiş, tam benlik bir silah.
Bir canı var B'de.
Bu adam bomba kurdu.
B B B.
Bomba kurmadı.
Bomba kuruldu.
Aldın aldın hadi.
Fırlat silah.
Solda.
Sol.
Hadi yenge.
Birinci ninja ya.
Hadi oğlum. Hadi.
Emin misin?
İki, yok, bak oraya soluna sağına bak.
Ben.
Daha sol gibi geldi bana. Ha yok.
Evet evet.
Oha, tek attı ama.
Gladio
Sen kimseye
Ben ne yapayım?
kazandı.
Ne yapayım?
güvenmezsen böyle olur.
Tek attı.
Ah be abi.
Ah be ap.
Rahat vuruluyor ya bunlar.
Aynen deseni takmış eksi ya.
Ben takacağım dedim.
Ne olsun oğlum ne olacak?
Hani samuray takacaktım.
Lanet olsun. Kus kuantumu bile aynı takmış.
Bakayım.
Ekmek anahtarlık farkı sadece.
Oha. <chuckles>
Allah cezanı verecek çek.
Veli abi İP'den vazgeçti.
Silahımızdan dolayı özgüvenleri arttı abi.
Tamam da oğlum.
Öldü öldü. Kızdırmayın adam.
Bağlantı. Kırmızı, bordo bereli.
Kırmızıya mı girdi?
Deagle yasak oğlum. Deagle niye kullanıyorsun
Tamam.
Yok yok.
lan? Mami. Deagle'ın hasarı o şeyden daha fazla oğlum.
ATV alacaktım da ben
Eagle'ın hasar sniper'dan fazla neredeyse.
Bu arkadaş.
Nerede bu ya?
Buraya bir
Ekmek yedireceğim ona, bir gelsen.
Ya oğlum ne iğrenç. Ne iğrenç bir silah ya.
Ekmek arası dayak.
biraz yemek.
Neredesin lan ekmekçi?
Bomba kuruldu.
Al işte.
BB.
A mı? B.
A A.
BB.
A duydum oğlum ben.
Hayır abi be. Ya burada yüzyılın ses kasıcısı var.
Aa,
A oğlum.
Ya
Allah sen alsın.
A mı?
abi ben böyle bir kulaksız.
A oğlum, Allah seni. Allah seni yanına alsın tez vakti.
Böyle bir kulaksız olamaz ya. Yanında bomba düt düt ötüyor.
Al al al.
Ben de ondan duydum.
Yakala. Yakala Falcon.
Aa, ekmek yiyeceğim ya.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Arkadaşlar. Selamlar.
B yolu var bakalım. Yemedi. Yedi biraz.
9 canım bıraktı.
Bağlantı kırmızı.
Silahın
İyi kızlar kızlar.
Boiler gelir mi bana?
Brownie.
aşağı düştüm ya. Durun şu adam.
Ho. Bağlantı bir daha var.
Allah cezanı verecek.
Oğlum bu nereye doğru gökyüzüne çıkıyor ben.
Gladio kazandı. Bomba bölgelerini koru.
Ha, keşke XCRL alsaydım. Neyse.
Hayır olmaz.
MPX daha güzel diye.
Bununla vuracağız. Hayır oğlum onlarla zaten vurabiliyoruz.
Yok. Tamam.
Farklı bir silah olması gerekiyor. Alacağız. İnancınızı kaybet.
Aa var kaç.
Gelme.
Ya böyle bir timing yok ya. Ya.
Dur. Dur gitme.
Ay, yenge bağlantı girme.
Ya ben...
Abi
Canım bir bekle beni.
almamız lazım da. Bülent gitti adam.
Neyse.
Ah.
Ha.
Bir can.
Kuruldu.
Mermi gitme.
Gladio kazandı.
Bir de gelir mi?
Nerede?
Alamayacağız galiba.
Saçmalama.
Var mı info?
Ya hiç nasıl bombaya oturmaz?
Kendi base'indeler hepsi.
Oğlum bitti adam.
Ya. Abi.
Yo, kimseyi arkalamadı.
B sarı da orada.
Rampa bağlan.
Bağlantı bir tane daha var.
Ramp.
Öldü.
Aa, böyle.
Diğeri öldü.
B'ye git ula.
Ben gidiyorum.
Söylemem.
Info.
Bağlantı.
Zula kazandı.
Söylemem benim kilim.
Biri ışınlandı be bizden.
Nerede bomba var?
Allah Allah Allah. Falcon git önden.
Var burada bombayı.
Çöp arasına attım bombayı. Yemedi.
Çöpte ver abi canım.
Ay, lan yeşil alt.
Bir tane hit.
İki tane yenge önünde.
Ay ya. Yarısı
Sis atarken geldi
Ben döndüm.
duvarlara gitti.
ya.
Falcon döndüm ben.
Birine daha sıktım azıcık.
Neredeler?
A'da.
C'de.
Ben girmiş.
Kısadan girdiler.
Bekle lan Reiko. Bitti adam.
Hit.
Bekle beni.
Diğeri neredeydi? Gördün mü?
Görmedim.
Yeşilden git bence.
Yeşilden git, hepsini alırsın. Mid geldi lan.
Hamit geldi lan.
Bit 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 gördüm.
Hit. Hit.
Fit mit.
Yanında yanında.
Yaklaş yaklaş.
Fırlatacağım seni.
Alamaz bunu Falcon.
Öldü ya.
Lan bir mermi la.
Öldü öldü.
Gladio kazandı.
Gitme Raşo, gitme.
Bilmiyorum ki adam geliyor.
Berber troller.
MP7 kardeşliğine uygun değilsin sen Reiko. Sen yine avuguna dön. Falcon. Öldü. Kızılay, çizilay, çizil.
Zula kazandı.
O silahından utan. Bir gelin yan yana lan, foto çekinek. Geçin sıraya geçin.
Az bir şey eğimimiz vardı. O da gitti <laughs> galiba.
Yaklaş yaklaş. MP7 cheese deyin.
Kameraya yaklaş.
Peynir.
Dur lan, görebiliyor musun? Dur. Dur bakayım.
Peynir.
Hah tamam tamam güzel.
Peynir.
Bu arada geç oynadığımızı unutmayın. Adamlar gelmiş olabilir çok.
Yok oğlum ya. Adamlar da bizi bekliyor.
Geliyorlarsa gelsinler.
Bu terslikte bir iş var deyip geri döndüler. Deagle deniyor bir de.
Ya.
Nerede? Lan beyaz balkon. Abo.
Ölmüyor.
Bağlantı yeşil dibi.
Şey.
Bağlantı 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 sol.
Oho.
Hak ettiysem eyvallah.
Yeşile girdi.
Zula kazandı.
Oğlumu geçeyim de. Var yine ben yolu. Geldi.
Hayır.
Burada burada.
Canı bir onun.
Nereye gitti oğlum adam?
Neydi?
Adamı kaybettim oğlum siste. Öldü lan.
Elde elde.
Kırmızı ev var.
Sana yar olmadı.
Pompalı rampa.
Bağlantı. <laughs> Abi basam vermiyor.
Dur C5 atayım.
Bağlantı.
At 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 at.
Oha. Kırmızıya çıktı.
Kanka tükürdü o yüz adam yüzüme.
Diğeri nerede? Bavlant.
Bağlantı.
Kapı arkasına olan adam var ya, beni de götür.
Bakkal bakkal.
Bir canım kaldı. Bir canım kaldı.
Yeşil.
Yeşilde duydum.
Yeşil balkon.
Buradaki balkon mu?
Hı.
Yine bakayım da.
Bekle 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 bekle. Arkanda arkanda.
Balkon. <chuckles>
Ay! Ah, pit.
O.
Bir ambulans attı. Ambulans.
Yok mu bomba?
Canım bir.
Smoke'lar açtı abi.
Ne
<laughs>
Yapmışsın
yapıyor la bu?
Zula kazandı.
Emre abi.
Devre. Roller değişiyor.
Şimdi Raş'ta saracak ha.
Lan tabancaya bak ya.
Aynen şimdi toplu yeşil hadi 5 yeşil yürüyün bakayım Seferoğulları.
Bombayı kur ve patlat.
Çektiniz mi? Yürü.
MP7.
Tek sıra halinde bozdu biri gitti öbür taraftan. Kim o yeşili bozan?
Ama yenge.
İcecat sen niye bozdun?
Ben hep ikinci midden giderim.
Kardeşim yürüyün bakayım.
Hmm.
Yazılı olmayan
Yürü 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 yürü.
Kısa kısa var kısa.
kurallardan mı bu yenge?
Yürü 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 yürü.
Spoiler gelmesin.
Yürü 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 yürü.
Atla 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 atla.
Pit pit canı bir öldü.
Atlamayan top.
Kısa vardı kısa arkadaşlar.
Arkadaşlar. Oğlum adam hala... Allah! Kısa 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 uzuna kaçtı. Adam bana bakmıyordu bile.
Bomba kuruldu.
Ya hoştur beleş. İki kısa.
Aa, iki tane kısa.
Boiler. Kısa.
Beleşkil hoştur.
Biri yakında.
Dur.
Geldi kısa ambulans. Ne yapıyor lan bu?
Bir dakika.
Uzun uzun.
Oğlum
Bombayı tutsun bırak ya.
C5'e patlatsın. Tamam.
Dur dur.
Mezar.
Mezar.
Dur. Bir dakika.
Sen öleceksin ha.
Boom.
Zula kazandı.
<laughs>
5B.
Bombayı kur ve patlat.
Gitmeyen
5B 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 5B. Ya birinin karakteri kim?
attım amına bakayım.
Reiko senin niye?
Aa,
Ya ben neden ben
Oha lan ne oldu lan, ne
Senin
neden ben?
oldu lan?
niye tipin değişik Reiko?
HS'de inşaat arası.
Allah koruyorum, koru beni. Git oraya, git oraya.
Ben kendimi koruyamadım abi.
Tamam daha gitme. Gitme kuzu.
Bomba kuruldu.
Ha buraya bir sis ataydı. Oğlum oradan geçerler ama. B yolu gelme. B yolu gelme.
Önümden geçecek bak birisi. Git kuzum git.
Ve ah.
Vay köpek.
Köfte miydi bomba?
Evet. Oğlum oradan açıl dedim ben sana ki. Sen oradan dönmezsen ben ne yapacağım? 4 canlı.
Ben abi oradan gelirler dedim, adamlar gelmedi.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Taktik yaptılar.
B başarısız oldu.
Bombayı kur ve patlat.
Aa devam ya.
İşlerden o.
Aa devam. Koş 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 koş.
Mid ses var.
Ve boiler.
<laughs> Nasıl gitmiyorlar ya?
Boiler hala. 3 mid 3 mid 3 mid.
Aslında.
Anam.
Oha.
Biri uzun.
Buradalar oğlum, geri kaç. Bir tane daha olacak. Gel B'ye dönek, gel gel. Gel gel gel.
Dur uzun.
Uzun uzun uzun. Aa!
Tamam.
Ambulans site.
B A site'da.
Ambulance.
Al el abi.
Bomba kuruldu.
Vay sığır.
Traktöre geç bence. Ya da buradan da.
Ah C5'in olaydı şimdi ne eğlenirdik.
Otur bence çözsün. Otur bence çözsün. <laughs>
Zula kazandı.
Çok eğlenceliydi.
Raşit otur bence çözsün sessiz sessiz diyor.
Bombayı kur ve patlat.
Sanki duyacak adam.
<laughs>
Telaş yaptırmayayım diye dedim ya.
Bir mid gidelim bakalım.
Git bakalım.
Ha, kısa.
Uzun yedi lan.
Boiler sıktı bana galiba. Yemekhane.
Çık çık çık. <laughs> Sana gelmiş.
Aa kim o? Niye vurmuyor Falcon?
<laughs> Oğlum silahla vursana
Yemekhane vardı.
Bomba kuruldu.
silahımızla. Çekil çekil.
Adam yamukta
Başaramadım
Nereye öldüreceğim
kaldı ya.
İnşallah hepiniz ölürsünüz C5 öldüreceğim.
ya?
<laughs> Oğlum adam düşer can verirken vurdum.
Aa,
Ama çıkma.
Ay.
Olmaz ki böyle.
patladı mı C5'lerini?
Aa, base'indeymiş be.
İnşallah hepiniz ölürsünüz. Oh sen de öl.
Ne yapıyor onu?
Ben gidiyorum bak C5 öldür adamı.
Öl geber.
Ya öbürü niye çıktı ki ya?
Bence bu sefer yemez. Gene bu öldü ya C5'i.
Yer oğlum o ya, her türlü yer. Aa, şimdi dokunsam patlar.
Kısa geldi. Dur. <laughs> Adam döner
Zula kazandı.
Adam döner bıçağı çıkarır.
bıçağı çekti, altıma sıçtım.
Bombayı kur ve patlat.
Samuraylar yürüyün.
Maçete çıkardı sağ cebinden.
Takıldı galiba çekerken uzun ya.
<laughs>
Entarisine takıldı. İnşallah ben yüzme biliyorum. Ya bunlar ne yapıyor ben bilmiyorum ki. Gördüm de.
Var.
Oha, mezar uzun. Bir uzun. Connector.
Lan at at at. İleri az daha ileri atsaydın.
Bomba kuruldu.
Kurman kurman kuzum. Aha kuruyormuş.
Ribi Baba da olmasa bomba kuran yok ya.
Baba baba.
Nerede oğlum bu çocuklar?
Tut geldi biri.
Base'inde ya.
Aa.
Aha o da burada, o da burada, duydum da. Connector.
Zula kazandı.
Bir kill aldırmadınız bana ya.
Bombayı kur ve patlat.
Eyvah maç dönüyor galiba, adam oyuna geri girdi.
<chuckles>
Fire her.
Oh my god.
Ha, birinciliğim gitti. Ha, kısa yedi lan. Lan. Boyla.
<laughs> O hep oraya giriyor. Aha lan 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 lan.
Aa!
Lan elimde şey kaldı ya.
Ula ula ula.
Ribi Baba yürü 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 yürü. Pite bak, mezara bak. At bombayı baba. Helal Ribi Baba.
Baba Veli abi bak bak bak.
Ay
Ah be.
Aha ölmedi.
Neredesin?
yemekhane canı az.
Öldü tamam.
Gördüm.
C5'e uçuracaktım da.
Yemekhane.
Yolla gitsin uçsun.
Ne bileyim.
Uçmadı be.
Zula kazandı.
Niye?
<laughs>
Öleyim ya.
Maçı kazandı.
Güzel, eğlenceli bir maç.
Güzel silahmış ha. Baksana şuraya ses alsana.
Asist kralı oldum yine.